Evet, bunlar sarı çiçekler çok güzeller. Baharın habercileri. Ay, şunların güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzeller. Ay, çok güzeller. Can can. Yaprakların arasında hepsi böyle sarı sarı açmış. Çok hoş. Çok güzel. Baharın habercisi bunlar. Çok güzel. Ben bu çiçeği çok seviyorum. Her bahar böyle açar sarı sarı. Süsler bütün her yeri. Bunlar da bengon, begonvilin şey mor olanı. Bunlar budamışlar bu. Çiçekler fazla şey yok burada. Begonvil fazla yok. Bunlar begonviller. Begonviller de çok güzeldi bu mor olanı. Evet, bu da süper bir çeşit çiçek. Çok güzel. Evet, işte burada begonvilin iki türü aynı yerde. Bu biraz daha bordo gibi olan, bu mor. Çok güzeller, ikisi aynı yerdeler. Annem, can bunlar, can çok güzel. Bu da begonviller burada fazla. Bu da çok güzel begonvil. Çok güzel, iğne oyası gibi, bakar mısın? Şuna bakar mısın? Allah'ım neler yaratıyor. Çok güzeller. Evet, boncuk boncuk açmışlar. İçlerinden böyle daha sanki farklı bir çiçek çıkmış. Evet, bu ne güzellik böyle Allah'ım.
Doğadaki güzellikler bir başka. Doğanın güzelliği çok başka. Evet, doğa canlandı. Otlar büyüdü. Otların ucundaki güzelliğe bak. Yani hiçbir şey çiçeksiz değildir. Şunu görüyor musunuz? Ne kadar güzel, değişik. Mesela şu ota bakarsan ot. Yani şöyle bir ot deyip geçersin ama şunun güzelliğine bak, şu çiçeğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Çok güzeller. Farklı farklı, değişik değişik. Mesela doğada yetişen çiçekler de çok güzeller. Şuraya bakar mısınız? Hepsinin ucunda çiçek var. Bunun ucunda tomurcuk var. Ay bak bak bak. Allah'ım şunu görüyor musun? Ne kadar güzeller. Çok güzeller. Çok güzeller. Doğa, orman, yeşillik bir başka güzel. Bak şunun ucuna bak, kaç tane bir yerden açmış. Kaç tane bir yerden açmış. Bunun güzelliğine bak, çok güzel.
Bunlar çok hoş, çok güzeller. Dikenleri var bunun, dikenli, dikenli ağaç, bak dikenli. Ağacı dikenli çok, ama çok güzel. Yapraklarına bakar mısınız? Yaprakları süper bir, çok güzel bir şey, bitki. Bakar mısınız yapraklarının güzelliği çok hoş. Çok güzel bir ağaç. Çiçekleri de çok güzel. Orada da benim göz bebeklerimden iki tane var. Ee, iki tane güzellik var orada. Oh ne güzel yerde geziniyorlar. Yeşilliklerin arasında mis gibi tertemiz. Harika. Can bunlar, can, çok seviyorum kedileri. Kedisiz bir dünya düşünemiyorum. Büyük bir eksiklik olur onlar olmazsa. Evet, doğayı çok seviyorum. Doğa her zaman güzeldir. Burada da sarı sarı küçük küçük çiçekler var. Bu şey turp otu, bunu yiyorlar. Turp otu yiyiliyor, yemeğini yapıyorlar, kavurmasını yapıyorlar. Bu turp otunun çiçeği zamanları geçti, çiçek açıyorlar. Bak bu turp otu, bu çok şifalı, şifası var bunun çok. Yani yenen otların arasında çok da faydalıymış. Yani kavurmasını yapıyorlar, şeyini yapıyorlar, yiyorlar. Yeniyor yani, çiçeği çok güzel. Çiçeği çok güzel.
Çok güzel bu. Burada bunun burada mesela gün boyu otursan yine bu güzellikten ayrılmak istemezsin. Otlar, çiçekler, mis gibi temiz hava, rüzgarın esintisi insanın yüreğine huzur dolduruyor. Burada da farklı bir çiçek var yine. Evet, bu da farklı bir çiçek var burada. Evet, bu da böyle çok güzel bir çiçek. Böyle açmıyor dışarıda. Böyle salkım gibi böyle böyle acayip bir, bir bitki. Çok güzel. Bakar mısın şuna? Ay çok güzeller. Dolu dolu dallar. Evet. Dallar çiçek doldu. Dal dal kiraz gibi. Çok güzeller. Çok seviyorum bunu. Böyle dolar dallar hep çiçek. Farklı bir şey bu. Şey bu neydi bunun adı? Ee, ne diyorlar? Japon gülünün bir farklı türü bu. Japon gülünün farklı bir türü. Japon gülünün farklı bir türü bu böyle. Ee, Japon gülü gibi açmıyor. Böyle e, e, sanki rulo olmuş gibi çiçekleri çok güzel, farklı bir şey. Baksana dalları dolu dolu yerlere yatmış dalları.
Harika bir şey, harika bir çiçek, çok seviyorum.